Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, yaşamlarımızda hissettiğimiz küresel sıkıntı finansal piyasaları sallamaya ve reel ekonomi dediğimiz kesimde de ne yazık ki üretimi azaltmaya bütün hızıyla devam ediyor. Ve bu doğrultuda iki tane büyük küresel manada dev kurumdan gelen tahminler, ikazlar da doğrusu gelecek için e, bayağı hayal kırıklığı yarattı bizde. Türkiye için adeta bir çakılma ikazıdır e, bu iki kurumun e, küresel manada yaptığı tahminler. İlerleyen dakikalarda işte bu ikazları size arz edeceğim ve buna karşı bu işten nasıl sıyırabiliriz, nasıl çıkabiliriz bunu anlatacağım. Zira çarşamba günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da açıklamaları olacak. İşte bu açıklamalardan ne gelirse Türkiye sıyırır, ne gelmezse sıyırmaz. İşin ucu nereye kadar gidebilir? İşte bunu detaylı olarak size anlatmak istiyorum ki hep diyorum hem firma sahipleri var aramızda bizi izleyen, hem hane halkları, herkes bir şekilde başının çaresine bakmak zorunda. Şimdi bir buçuk iki ay önce bana sorsaydınız işlerin bu boyuta geleceğini açıkçası ben de tahmin etmezdim. Neden? Bu mevzu Çin piyasalarıyla sınırlı kalır derdim. Ama şimdi iş Çin piyasalarını aştı. Avrupa ile ilgili ne düşünüyorsun diye bana sorsaydınız ben derdim ki ya üretimi etkilemez, tedarikte bir sıkıntı olmaz, bir şekilde atlatırız derdim. Ama bakın bu da böyle değil. Ee, artık şimdi Avrupa'da ülkeler kendisini kapattı eve. Üretim bitti. Üretim bitince tüketim azaldı. Yani gerçekten hem finansal kesimi sallayan hem de reel kesimi sallayan çok büyük bir krizle karşı karşıyayız arkadaşlar. Geldiğimiz noktada özellikle kıta Avrupa'sında üretimin ve buna bağlı finansal kesimin de çok derin bir darbe yemekte olduğunu da işte dediğim gibi görüyoruz. Şimdi bu darbeden dolayı ülkeler buna bir şekilde karşılık vermek istiyorlar. Kendilerini korumak istiyorlar ve baktığımız zaman Birleşik Devletler'den gelen haberlerde işte sekiz yüz elli milyar dolarlık basından duymuşsunuzdur bir paket açıklamaya hazırlanıyor Donald Trump. İspanya işte bu paketi iki yüz milyar euro olarak belirledi. Fransa'ya baktığımızda da üç yüz milyar euroluk böyle zora düşmüş firmalara K G F tarzı bir destekle karşımıza çıkıyor. Şimdi bizde de dedim, çarşamba günü Sayın Erdoğan bir açıklama yapacak, paket açıklayacak. Benim salı günü gazeteci arkadaşlarla yaptığım sohbette edindiğim izlenim bu paketin üç boyutunun olduğu şeklinde. Birincisi işletmeler için klasik bir vergi erteleme çıkacak. İkincisi kredi kanalları ile ilgili olarak bir açıklama yapılacak. Burada işte ben bu videoda en çok da bunu baz alıyorum. Bu kredinin büyüklüğü ne olacak? Bu çok önemli. Gerçekten hayati bir konu. Üçüncüsü de işte genel teşvikler, destekler ve istihdamın azalmaması için bir takım eylemlerden bahsediliyor. Bunları tabii çarşamba göreceğiz.
Ama arkadaşlarım, Türkiye için bir çakılma ikazı var. Ve bu noktada ben e, kibarlığı da birazcık kenara bırakacağım. Müsaadenizle, kusura bakmayın ama kitabın ortasından konuşacağım. Yani e, bir futbol tabiri vardır. İzleyenler bilirler. Doldur boşalt yapıyor der e, iyi oynamayan futbolcular için izleyenler. Eğer çarşamba günü açıklanacak pakette futbol tabiriyle bir doldur boşaltsa, bir top çevirme ise arkadaşlar çok net bir şey söyleyeyim. Önümüzdeki aylarda Türk ekonomisi çakılır, istihdamda da işsizlik rekorlar kırar ve erken bir seçimle de yüzleşiriz. Çok net arkadaşlar. Neden? Neden böyle sert konuşuyorum söyleyeyim. Bugün dediğim gibi e, girişte de söyledim, iki kurumdan çok ciddi küresel ikazlar geldi. Goldman Sachs ve Morgan Stanley ekonomistleri değerli arkadaşlarım küresel durgunluğun yaklaşmakta olduğunu belirttiler. E, Morgan Stanley ekonomistleri kurumun baz senaryosu olarak küresel durgunluğu ele aldı ve büyümeyi yüzde sıfır nokta dokuz gibi bir rakam olarak belirledi. Goldman Sachs ekonomistleri de burada büyümeyi yüzde bir nokta yirmi beş olarak tahmin ettiler ki değerli arkadaşlarım iki bin sekiz yılında bu rakam yüzde bir nokta sekizdi. Şimdi küresel büyüme tahminlerini ve an itibariyle hükümetlerin kurtarma paketlerindeki rakamları veriyorum. Bunu vermemdeki sebep şu. Üzerimize gelen kara bulut, büyük bir fırtına, tsunami, dalga ne diyorsanız deyin arkadaşlar, gerçekten çok ciddi ve şaka götürmeyecek bir noktaya geldi. Şimdi küresel sıkıntıdan önce ne diyorduk? Dipte sürüklenen bir Türk ekonomisi vardı ve e, bu Türk ekonomisini ayakta tutan ana kaidelerden birisi de ihracattı. Yani iç piyasa Brunson şokuyla bir darbe yemişti. Yarı mamulleri dışarıdan pahalı alıyordu ki e, o seviyenin de çok çok üstüne çıktı şu an kur ve üçüncü şok geliyor diye bunu video olarak da işledim ben size. An itibariyle e, iç piyasa bu Brunson şokundaki e, tokadı yeni yeni atlatmaya başlamıştı. Ki e, atlattığı da söylenemezdi açıkçası, çünkü işte sizle konuşuyoruz zaten. Sanayi üretimine baktığımızda aylık rakamın grafiğine baktık, işte zikzaklar çiziyor. Yani çanak şeklinde ya da V şeklinde bir düzelme de yok. Demek istediğim olay şu, özetleyecek olursam, iç piyasa bir tokadı yemişti. Dış piyasa bizi ayakta tutuyordu ama şimdi işte dışarıdaki bir ortamın da karışması ne yazık ki bizi oldukça zora doğru itelemeye başladı.
Net bir durum var, o da şu: eğer hükümet iki bin on yedi yılındaki K G F benzeri bir paketle, ki bunun adını da koyalım arkadaşlar, yani rakamı da söyleyelim, hani yuvarlak konuşmayalım, en az yüz milyar liralık bir paket açıklamalı değerli arkadaşlarım ki Türk ekonomisi küresel durgunluğa girerken buradan en az hasarla bir şekilde çıkabilsin. Eğer biz bu paketi açıklamazsak değerli arkadaşlarım, yani bugüne kadar klasik hükümetten gördüğümüz PowerPoint sunumlar şeklinde bir durum karşımıza gelirse vay halimize diyorum. Çünkü iç, dışarıda iş gerçekten ciddi. Hükümet bu küresel krizi değerli arkadaşlarım yüzeysel önlemlerle kesinlikle atlatmaya çalışmamalıdır. Bugün iç piyasa durmuş, dışa çalışanlar da durmak üzere ise ne demektir bu yani? Uçağın iki motoru da durmak üzere ya da biri durdu, biri de durmak üzere, yarım kapasite çalışıyor. İşte eğer bu noktada bu motorları de tekrardan çalıştırmak için gerekli gücü pompalayamazsak uçağın çakılması kaçınılmaz olur. Tabii şimdi burada şunu soruyorsunuz bana, e kaynak nerede? E, Türkiye'nin çok mu büyük kaynağı var diye. Değerli arkadaşlarım bakın, ben Türkiye'de hep şuna inandım. Türkiye'nin bir para sorunu olduğuna ben inanmıyorum. Türkiye'de para var ama Türkiye'de bu paranın akıtıldığı alanlar doğru alanlar değil. Bunun felsefi tartışmasına girmeyeceğim ama en az yüz milyar liralık bir kaynak nereden baksanız on beş milyar dolar ediyor. İşte bunun için hükümetin önünde iki tane yol var arkadaşlar. Lafla peynir gemisi yürümez. Öyle vergi indirimleriyle, vergi ertelemeleriyle, haydi şahlan Türkiye projesiyle vesairele böyle gazla, sözle bu işler yürümez arkadaşlar. Gerçekten ciddi bir durumla karşı karşıyayız dışarıda. Diyoruz yani bunun ötesi yok. Ülke kendini kapatmış. İşte İtalya, Fransa, yarın öbür gün Allah korusun Almanya'da bunu yaparsa işte bittiğimizin resmidir yani arkadaşlar. Çünkü en büyük ticaret partnerimizdir Almanya. İşte bu nedenle buradan lafla sözle e, sıyrılamayız ve e, çok net piyasayı nak- nakitle buluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Birinci kaynak ne olabilir? Elbette ki birinci kaynak ne yazık ki, ne yazık ki diyorum ama hani denize düşen yılana sarılır misali bütçeyi zorlamaktan geçiyor. Burada brüt dış borcun gayri safi yurt içi hasılaya oranı yüzde altmışın üzerinde zaten. İşte bunu daha yukarı çekmek pahasına, bu bedeli, bu acı bedeli ödemek pahasına bu işi e, hükümet yapabilir diye düşünüyorum. Elbette ki tasarrufa oldukça önem vermeli. Belediyeleri çeki düzen vermeli, bakanlıklara çeki düzen vermeli, israfı kesmeli. Gerçekten Türk ekonomisi bir ölüm kalım savaşı vermek üzere arkadaşlar. Peki E, bu yol seçilmezse ne olur? İkinci bir kaynak var. İkinci kaynağımızın adı da I M F, Uluslararası Para Fonu. Burada e, Sayın Cumhurbaşkanı kesinlikle bu işi gurur, onur meselesi haline getirmemeli. Yani ben bugüne kadar şu kanaldan sürekli eleştirdim hükümeti ama Sayın Cumhurbaşkanı çıkıp biz I M F'le gideceğiz, anlaşacağız. Çünkü bizim için Türk ekonomisi ve bunun bekası önemlidir. Buradan ucuz bir kaynak temin edeceğiz dediği zaman onu eleştirenlerin karşısında ilk ben olurum değerli arkadaşlarım. Çünkü önemli olan nokta burada iflasların artmaması, işsizliğin artmaması, bizi izleyenlerin ekmeksiz kalmamasıdır. Bunu yapmak için de Sayın Cumhurbaşkanı'nın egolarını da bir kenara bırakarak gerekeni yapmasını çarşamba günü bekliyoruz zaten kendisinden. Dolayısıyla burada I M F'le hem daha düşük faizli bir krediyle oturulup bir el sıkışılsa, mesela bir otuz milyar dolarlık bir standby yapılsa ve bu on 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 şeklinde üç dilimde Türkiye'ye bırakılsa gerçekten Türkiye rahat bir nefes alır arkadaşlar. Burada ben I M F'in temsilcisi olduğum için bunu söylemiyorum ama an itibariyle geçmişte bir takım hatalar yaptık. Tarımı, imalatı ihmal ettik ve imalatta dışa bağlı bir E, taktikle gittik ve bu taktik, bu strateji şu an çöktü. Kasamızdaki dolarları, euroları bitiren bir sistemdi bu. Değerli arkadaşlarım, özetle iki noktayı hatırlatmak istiyorum. Bunlardan birincisi lafla, gazla, ertelemeyle, taksitle ekonominin e, duran iki motorunu da an itibariyle çalıştıramayız. Ekonomi irtifa kaybetmeye başlamıştır ve burnu acil bir şekilde yukarı kaldırmamız lazım. İkincisi de bu ekonomiye nakit lazım. Bu da kredi garanti fonu ile olmalı. Yoksa değerli arkadaşlarım, şirketlerimizin durumu önümüzdeki dönemde gerçekten zora girecek. Bir de Merkez Bankamıza değinmek istiyorum videoyu kapatırken değerli arkadaşlarım. Daha önceden Merkez Bankası'nı eleştirmiştik. Neden eleştirmiştik? Demiştik ki ülkede hani enflasyon on iki nokta yedi, hadi değil de on iki nokta yedi diyelim resmi rakam. Ama siz faizi on nokta yetmiş beş yaparsanız, eğer Türkiye'ye yüz lira getiren bir yabancı sermaye düşünecek olursak bunun zaten on iki lirası enflasyonla gidecek. Peki bu adama ne kadar faiz veriyorsunuz? on nokta yetmiş beş faiz veriyorsunuz. Demek ki kaybı on iki yetmiş beşti. Bu kaybın on yetmiş beşini telafi edebilecek ve iki lirası Türkiye'ye geldiği için bir yıl sonunda direkt buharlaşacak, uçacak. İşte biz buna negatif reel faiz demiştik.
E, enflasyon eğer faizden daha yüksek olursa işte böyle durumlarda yatırımcılar o ülkeye gelmez demiştik ki bundan sonra merkezin bu yanlış politikasından sonra yatırımcıların Türkiye'yi terk ettiğini gördük. İşte küresel bir kriz geldiğinde de bu terk etme adeta bir koşuya döndü arkadaşlar. Arkasına bakmadan e, küresel yatırımcıların hepsi Türkiye'den çıkıyor. Bazı arkadaşlarım bana şunu söylüyor ama yani burada merkezin ne suçu var efendim? İşte bugün faiz indirdi, bence iyi yaptı, faizleri indirdi. Arkadaşlar biz tefeci değiliz. Faizlerin elbette inmesini bekliyoruz ama faizi indirirken Merkez Bankası gibi enflasyon sekiz olacak diye bir hayalin peşinden koşmak mı? Yoksa fiili gerçekleşen enflasyon on ikiye bakıp ya burada enflasyon on iki, ben bu faizi bu seviyede tutayım, yarın öbür gün dışarıdan bir küresel şok gelir, jeopolitik şok gelir, işte efendime söyleyeyim başka bir musallat olur, dert gelir. Burada önlem olarak Türk lirasını güçlü tutayım demek vardı. İşte bunu yapamadılar. Elbette ki faizin inmesinden biz de yanayız, tefeci değiliz dediğim gibi ama neticede ekonomik realiteyi ne yazık ki bir hayal uğruna e, Merkez Bankamız e, terk etti. Ve bunun sonucu olarak da daha bu küresel sıkıntı başlamadan önce yabancı sermayenin çıktığını gördük. Bu küresel sıkıntıyla beraber de işte çıkış hızı arttı. Elbette ki bu günlerde dolar T L'nin yukarıya gitmesinde bu küresel sıkıntı rol oynuyor. Ama bakın merkez eğer görevini ekonomik realiteye uygun bir şekilde yapabilseydi şu anki çıkış hızının bu kadar büyük bir hızda olmadığını da görürdük. Elbette ki dolar T L kuru yine yukarı giderdi ama altı elliden döneceğine kur altı kırktan dönerdi, altı otuzdan dönerdi. Bu bizim için daha makul bir seviye olabilirdi demek istiyorum. Dolayısıyla arkadaşlarım hem kurumlarımızın yaptığı hatalar var, hem hükümetin imalatı ihmal etmesi, tarımı ihmal, ihmal etmesiyle üst üste gelen bu hatalar zinciri bizi bu noktaya getirdi. Ama bütün bunlara rağmen çarşamba günü K G F benzeri bir paketle bütün bunların üstüne bir sünger çekip umarım Türkiye yeni bir başlangıç yapabilir. Ama K G F tarzı bir şey de olmazsa yaz bizim için gerçekten çok zorlu geçecek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.